Evet, merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Everest'in KM5535 adlı klavye mouse kablosuz setini inceleyeceğiz. Şundan başlayayım. Bakın, gördüğünüz gibi bayağı kötü halde. Bu ürün bana aynı bu şekilde geldi. Sadece şuradan açıp klavye mouse'u denedim. Evet. Böyle geliyor ürün size. Tabi daha düzgün veya daha bozuk gelebilir size ama içindeki ürün iyi paketlenmiş. Bu yüzden çok fazla bir zararının olacağını sanmıyorum. Her neyse, kutuyu açalım. Evet, kutunun içeriği bir tane klavyemiz tabii ki. Bir tane mouse. Şöyle. 3 adet de pil geliyor. Şurada da 2 tane var. 3 adet pil geliyor. Ben bunları takmamıştım ama bunları da takarız. İlk olarak mouse. Şöyle tripodum olmadığı için ayarlayamıyorum. Mouse küçük bir mouse. Yani ben bunları tabii ki test ettim. Geri yerine koyup şu an videoyu çekiyorum. O yüzden herhangi bir eleştiri yapabileceğim. Bu mouse'la oyun oynanabilir mi? Bence oynanamaz. Çünkü çok küçük bir mouse ve DPI 1600 herhalde. Öyle bir şey, tam hatırlamıyorum.
Evet.
Bakalım arkasına. Şurada bir giriş olması lazım. 2 dakika ardından. Evet. Burada bir kalem pili mi deniyordu, tam hatırlamıyorum ama bu pille çalışan bir pil girişi böyle.
Mouse var.
2.4 GHz. Bu fiyat bandındaki bütün mouse'lar zaten böyle. Her neyse. Hemen klavyeye geçelim. Mouse'da zaten söyleyecek bir şey yok. On off tuşları var mı? Gördüğüme göre yok. Bunu zaten birazdan takınca inceleyeceğiz.
Evet.
Evet. Klavye kısmındaysa klavye gerçekten çok ince ya. Çok sevdim. Bakın şöyle. Çok güzel bir şey. Yani böyle ince olması çok güzel bir detay. Evet. Hiç ses çıkmıyor. Neredeyse hiç ses çıkmıyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Piranha'nın bir klavyesi. Evet, her klavyedeki ses bu. 45-50 lira bandındaki bütün klavyelerdeki ses bu. Ama bunun sesi çok güzel bir ses yani. Switch yok zaten. Olamaz da bu. Evet, geneli böyle.
Evet. Bu klavyede böyleydi. Sarımsı bir şey. Çok güzel. Şurada numlock olması lazım. Caps lock. Pardon. Numlock caps lock olması lazım. Tam şeylerinden çıkaramadım sen. Evet. Arkasını çevirince ne var ne var. Şurada bir klavyeyi yükseltmeye yarayan bir aparat var. Gerçekten çok güzel yani. Ben bunu bu kadar olacağını beklemiyordum. Her neyse. Evet. Gördüğünüz üzere şunu açınca şu kapağı. Klavyeyi çalıştırmak için ne yapacağız? Evet. Şurada bilgisayarımıza takabileceğimiz bir USB girişi var. Takar takmaz çalışıyor herhalde. Hayır, çalışmıyor. Bu çok iyi bir şey çünkü bayağı bir şarj yerdi. Bu takar takmaz çalışsaydı. Bu yüzden çok hızlı şarjın bitmesine sebep olabilirdi. Şurada bir şey var. Hemen bunu takıp bunu takıp geliyorum hemen. Evet, şu arkasını çıkardım. USB girişi. Şunu şöyle çıkarabilirsem. Aynen öyle. Şunları da ikisini arda arda bir şekilde soktuk. Bunun hemen kapağını da kapatalım. Evet, bunu da taktım. Şöyle çevireyim. Şöyle dursun. Mouse'u da takayım. Bakın şu optik kısmı çalışmıyor. Benim bir tane daha inceleme yaptım bundan önce. Tabii bu videodan sonra gelecek. Hemen şunu takalım. Evet, taktım ve takar takmaz çalıştı. Evet, biraz takar takmaz çalışmamış. Evet, taktım ve direkt çalıştı. Bakıyorum bir gecikme var mı? Hayır, hiçbir gecikme yok. Güzel, çok güzel bir şey gecikme olmaması. Ama mouse'u söylediğim gibi oyunlarda bir sıkıntısı çıkabilir. Pek güvenilir. Bu videoyu çekmeyecektim normalde ama asıl çekmemin amacı şöyle diyenler olmuş YouTube'da. Çok güzel bir klavye, çok iyi falan filan diyenler olmuş. Tabii herkes diyor. Yani bir tane ürün alıyorlar zaten. O ürünü 3 yıl kullandıkları için yani çok iyi, çok güzel demeleri normal bir şey. Bu klavyeyi 50 lira da verilir, 60 lira da. Ama şu mouse'a 20 lira vermem ben. Ya kablolu buna 70 lira verilir ama buna 20 lira verilmez gerçekten. Kablolu mouse'lar kablosuz mouse'lara bin basar. Bakın, imkanınız varsa kablosuz alın. Ama mesela bunu işte kullanacaksınız. Böyle bir şey almayın. Şundan alın. Şöyle. Bunlar gerçekten size bir ömür boyu götürecektir ama dediğim gibi oyun oynuyorsanız, yani çok oyun oynuyorsanız Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Şu mouse kullanmanızı tavsiye etmem. Çok oyun oynuyorsanız bu klavyeyi tercih edin derim. Ama şu mouse'u kesinlikle tercih etmeyin. Yani çok oyun oynuyorsanız diyorum. Bir iki el girip çıkıyorsanız çok fark olmaz zaten. Çoğunlukla eğlence için giriyorsanız oyunlara onun da bir farkı olmaz. Yani oyun performansınızı ciddi şekilde etkiler. Şu ikisinin farkı. Bu klavye alınır mı? Alınır. 86 lira gibi bir fiyatı klavye mouse'a vereceksiniz. Yani bir iki yıl en azından kullanın derim. O yüzden olabildiğince anlatmaya çalıştım gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Şu çok ses çıkaran bir klavye ve yani beni bir iki yıl götürmüştü bu. Şu da aynı şekilde, ben bu mouse'u hala kullanacağım. Ama şu mouse'u kullanmam. Bakın şunu kullanmam. Bunu kullanırım. Sona gelecek olursak böyle klavye mouse'u iş yeri için mesela yazılımcıysanız şiddetle tavsiye ederim. Çünkü ucuz fiyatı çok iyi bir performans veriyor. Bir de kablosuz olunca tadından yenmiyor. Bakın bu fiyata bu incelikte kablosuz klavye bulmak zor. Gerçekten zor. 50-60 liralık var ama onların gecikmesi fazla. Yani şöyle basıyorsunuz. Bakın. Ya hissedilmiyor. Bakın bunda da aynı şey. Bunda da aynı şey. Yani bu kablolu bu kablosuz hissedilmiyor. Bu tek satılsa ki bilmiyorum satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyorum. Bu tek satılsa kesinlikle bunu alın ve kablolu bir tane mouse alın. Gerçekten yani kablosuz mouse almayın. Tabi yüksek bir bütçeniz varsa alabilirsiniz. Yani lazer mouse'lar satılıyor bildiğime göre yüksek bütçeliler için. Evet, videomuz böyleydi. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu kadardı. Uzun tutmuş olabilirim videoyu. Bunun için özür dilerim. Çünkü yani bu videoyu izleyip alacaklar vardır belki. Yanlış bir şey anlatmamak için 2-3 defa belki aynı yere çekmişliğim var. <clears throat> Yani 20 dakikalık video çektim şurada. Her neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, merhabalar tekrardan. Videoyu izleyince bir şeyi unuttuğumu anladım. Klavyedeki gecikme gerçekten çok az. Yani kablosuzdan bir farkı yok. Mouse'da da aynı şekilde ama mouse'un küçük olması oyun oynayanlar için gerçekten dezavantaj. Bu kadar. Bay bay.